Arkadaşlar bugün sizinle çok garip bir challenge'la karşınızdayım. Sadece beş ve beş knockout oynayabiliriz. Evet, tek hesaplaşma demedim. beş ve beş knockout. Ve kaybeder Sünger Bob şeylerinden alacağız.
Let's go have a look-see.
Ve bu da kötü bir şey. Sadece oğlum ne olur kaybetmeyek. Oğlum üç seviyesin. Bana yirmi. V S iki atıyor lan. Hala parlıyor oğlum. Parlaması ne zaman? Fengi alırsınız. Değil mi yani? İki kişi bir kişiye olur. Fenk yanına ışınlanacak. Oğlum ne ışınlanmıyor? Bak. Tek meymun şeyini almışlar. Oğlum petnik istemiyorum. Petnik. Aa, atlayamıyorum. Bakın abicim. Ya veririm bir tek takımı. Oha Frank dana gücü var. Dana gücü. Bir de yeni oyun çıkaracağım. Onun da oyunu oyunu. Kanalda değil. Benim kanalımda onda çıkaracağım. Spike bir aptallık etme. Nasıl dodge? Eşit güç demek.
Oğlum bu nasıl savaş? Ben bir durdursam mı? Arkadaşlar bir dakikadır bekliyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Tamam, kaybedeceksen kaybet. Frank de artık gaza mı ölsem diye düşünüyor. Kaçıyor. Oğlum alan kalmadı. Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum hayır. Bu nasıl şeydi lan? Oğlum. İki kişi bir kişi alıyor. Ben bu haritada ne alaka? Aldık be. Tamam, şimdi oyun modunu değiştirme zamanı.
Let's go have a look-see.
Ben tamam. Şimdi ise oyun modumuz. Çift hesaplaşma. Nani ile oynuyor. Çünkü Nani'ye çok ayıp ettik. Nani'ye üzüldüm oğlum, üzüldüm, üzüldüm. Üzüldüm. Yazık oğlum. Çok ayıp ettik. Keşke oyunu botlanmasa.
Oh, my bad.
Yine kazandık. Böyle giderse cezadan kurtuluyoruz he.
Let's go have a look-see.
Ve son tur. Bu işte en zor olacak. Mega Tren. Hmm, banana. Ne alacağım lan? Aslında belki bana banana alıyor. Ali kötü ya. Arkadaşlar bu maçı kaybedersek vallahi kötü olacak. Benim biriktirdiğim taşlar gidecek.
Brawn and beauty. This is so lame. Ow! I want my mommy!
Tamam mı?
Time for trouble. Not the face! I want my mommy!
Madem kötüsün, niye aldın lan?
Time for trouble.
Ben alırım.
Bullet storm!
Yani çıkay. Gerçekten tebrik.
Rinkalei.
Ben hiçbir seferinde cezadan kurtuldum. Hiçbir seferinde ya. Tamam, cezamı alıyorum. Kaç elmas? Üç elmas daha gerekiyor. O zaman onu borç verin siz başka. Cezamı alıyorum. Hmm. Bu da iyi. Ve aldım. Hayır. Hayır.
Alalım hemen. Nerede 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 nerede? Acaba bu çok doğru eskiden. Oğlum nerede? Hain Supercell bana vermedin mi? Aha buldum. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Cezamızı çektik. Bay bay. Yarın mega tren kasacağım, haberiniz olsun.